Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün sizlerle aldığım eşyaları gösteriyorum. Çek. Bir. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben çiçek ekmiştim. Şu tarafta soğan, bu tarafta da çiçek ekmiştim. Bu böyle. Bu şeydi. Çilek. Her neyse. Bu bana hediye alınmış bir su. İçinde su var. Şöyle güzel bir tane narlı yapılmış bir çiçek. Hepsi buradaki hepsi 200 lira, 90 lira, 2000 TL. Şöyle yavaş alıyorum, yavaş yavaş yavaş. Şöyle bir şeyim var. <laughs> Kırmadan yavaşça bırakıyorum. Evet. Bir de üçlü çiçeğim var gerçek. Şöyle 1, 2, 3. Üçlü. Böyle. Böyle. Başka ne gösterebilirim ki arkadaşlar? Evet, kitabım var. Şöyle. Mesela ben kaçıncıdaydım? 165'teyim. 165'teyim ve şöyle bir parfümüm var. Şöyle. Her neyse işte parfümü göstermeme gerek yok. İçini zaten ikinci partta göstereceğim. Şöyle bir çiçeğim var. Başka ne gösterebilirim ki? Bakın. Şurada da şeylerim var. Adı neydi ya? Havuçlarım var. Havuçlarım var. Başka bir şeyim yok. Bakın burada da çiçek ekmiştim. Çiçek ekmiştim. Bir dakika. Çilek ekmiştim. Her şeyi ekmiştim. Her neyse başka ne gösterebilirim ki yani burada başka bir şeyim yok. Ha bakın şurayı da göstereceğim. Şöyle. Bakın şöyle şeylerim var. Böyle. Şurada bu var. Adı neydi ya bunun? Karpuzlu.
Karpuzlu adı neydi şunun? Uf, yaptığımız bir şey var. Nargile, nargile. Nargile. Şurada da işte böyle süslerim. Yani gördüğünüz gibi böyle. İkinci partta kuzenimle beraber makyaj eşyalarımı göstereceğim. İkinci parta geçeceğim. Şimdi bu videoyu atıp tam 50 bin like gelirse neydi? Makyaj eşyalarımı göstereceğim. Hepsi benim. Azıcık da kuzenimin var. 4-5 tane içinde. Bana hediye ettiği. Öyle. Tamam. Ve bay bay. Adı da Hifa. Hatun ikinci adı. Neyse bay bay. 50 bin like gelirse ona beraber çekeceğim.